Videosu gelmiş bir tane.
Okay.
Küfür etmeden küfür etkisi yaratan bir cümle. Ee, Cyber söyle.
<laughs> Çenen çok küçük.
Ananın.
Gördün mü oldu pezevenk.
Bize küfür etmeden küfür etkisi yaratan bir cümle kurar mısınız?
Beni eşcinsel yaptın.
Ee, ben çok basic kalacak benimki. Bence senden nefret ediyorum. Veya gereksizsin tarzı bir şeyler.
Yok yok o değil.
Çok basit kaldı.
Küfür etmeden küfür etkisi yaratacak bir cümle söyleyin.
Senin nokta nokta yani en mantıklı
Allah Allah ya.
cümle o olur.
Sus sus lan armut mesela. <laughs> Olabilir.
Efendim küfür etmeden küfür etkisi yaratan bir cümle kurar mısın?
Küfür etmeden duramıyorum. Küfür ederim. Aynen ederim.
Bu, bu abi bizden bak ha Cyber bak.
Direkt ederim.
Annene sorabilirsin neyi sevdiğimi.
Ne dedi? Duymadım ki konuşmandan pezevenk.
Seni çekip çıkaranın anladınız.
Duramıyormuş küfür etmeden.
Ne kadar salak salak sorular bunlar ya.
Ya salak salak kim o? Nerede o? Ne salak salak sorular soruyor?
Lan mizacı da bayılıyorum.
Ne kadar salak salak sorular soruyor?
Türkiye'de erkeksiniz.
En sevdiğiniz yemek
Anlamadım lan. Laf mı attı? Siyaset mi yaptı?
Bamya mı?
Senin gelmişin yok geleceğini.
<laughs> Nefes almandan bile tiksiniyorum.
Arnavut köfte kebap. Lan Sultan Albania. Ta çifşane amına.
Bize küfür etmeyin ama küfür etkisi yaratan bir şey söyleyin.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu ablayı gerçekten koruyor mu bu maske? Bu nasıl maske ya?
Uh, say
Star Wars'taki şeylere benziyor.
something which is not a, exactly like cursing, but it should be like having a back effect.
Altı açık.
Ne bakıyorsun yara?
Biraz kilo mu almışsın derim ben ona.
Ee, küfür olmayan ama küfür etkisi yaratan bir şey söyler misin?
Söyleyemem ama ben bir o- metrobüs vardı. Pardon, otobüs vardı. Onu, onu kovaladım birkaç kere. Bana akışı var. Bu, bu hayatın akışına bırakarak yaşayacaksın demişlerdi. Ben de öyle yaşamayı denedim. Ama akışın nerede olduğunu
Oğlum ne oluyor ya? Sakin amına koyayım.
göstermediler.
Arkadaki çocuk niye dalacakmış gibi duruyor?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Küfür etmeden küfür etkisi yaratan bir cümle söyler misin?
Ee, kültürsüzsün.
Seni arkadaşım olarak görüyorum.
Cahil.
Oy, bak bunlar bu iki eleman iyi söyledi bak.
Mesela <laughs> yani ya da anladın sen onu ve elin gelişinden bak yani <laughs> öyle bir şey.
Benim hayatım küfürsüz bir şey yok ki bende. Yani biz de doğma büyüme küfür kültürüyle büyüdük. on beş sene berber çıraklığı yaparsan, İzmir'in tepeciğinde doğup büyürsen küfür etkisi Allah'ını seveyim dersin ya.
Umurumda değilsin.
Ya sen beni çıldırtma.
Küfür etmeyin ama küfür etkisi yaratan bir cümle kurun.
Senin ben ta ellerinden diyecek ben imamım, ben küfür etmem.
Teşekkürler.
Senin ben gelmişini geçmişini dediğim zaman anlıyor zaten direkt. Küfür etkisi yaratıyor yani.
Hmm, kavat.
Adam dönmeden de gülmediler ha bak.
Güzel, farklı güzel bir düşünce. Sence gözlükler de bu arada on numara ha.
Annene selam söyle.
Babe mi kırciyate?
Hadi gora bavettenim.
Anan tuttu baban soktu. <laughs> İstersen söyleyeyim cevabında. Ceket. Yanlış anlaşılmasın.
Bize küfür etmeden küfür
Sen nereden geldin ya? Ya oğlum bir de tulum giymiş bak.
etkisi yaratan bir cümle kurar mısınız?
Ben mi? Abi Romanca mı edeyim? Böyle diyeyim. Pulunuza kart oyayım oğlum.
<laughs> Şampiyon olamadıktan sonra Mesut Özil mi?
Nereye küfür etmem ki abi ben kimseye kolay kolay. Anneme karşı kimse küfür etmediği sürece ben kimseye küfür etmem. Abi küfür de şimdi tövbe estağfurullah abim günah yarabbim ya. Arkadaşlar pulunuza kart ovayım, sokar hesap. Böyle mesela bizim roman dilimizde böyle küfür ediyoruz yani, anladın mı kardeşim?
Hadi bir dans, dans,
böyle.
Küfür etmekten e, eşimin adı Çetin, Çetin şu an başımdan gider misin? Senden daha önemli işlerim var derim mesela. Daha da ne diye ne denebilir ki yani, dövmekten beter bence, bilmiyorum. <laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Küfür etmeden küfür etkisi yaratan bir şey söyler misiniz?
Ya git başımdan ya. Benden bir şey yok şu anda.
Küfür etmeden yok ya amına koyayım de.
O, o da bir küfür sayılır. Cahilsin demek. Hadi be git şuradan. <laughs> Allah belanı vermesin. Allah cezanı vermesin. Allah senin iyiliğini versin.
Sen de bir tane.
Seni kardeşim
Ben mi bir tane diyeyim?
Hadi de bir tane. Bir tanesini sen de. Söyle bir tane.
Ee, tamam, söylüyorum.
Küfür etkisi yarat. Ama öyle bir şey de ki yani şuradaki insan daha mantıklı. Evet sendeyiz.
Sen yakışıklı değilsin, tatlısın bence.
Olarak görüyorum.
Kilo almışsın.
Çok iyiydi bu arada.
Kilo almışsın.
Gerçekten brutal.
Saçın çok çirkin.
Ama küfür etkisi yaratan bir şey söyle.
Yani ayrı bir aradaki e, takip aslında yine olur.
Ağırdı.
Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen
Ama çok kötü, çok kötü bir şeydir ha. Onu yaşayan var mı aranızda? Var mı onu yaşayan?
Yakışıklılar yani sen yaşamadığın şey mi anlattırdın şimdi chat'e? Doğru mu anladım ben şimdi?
Ben yaşamam oğlum öyle. Ben oğlum ben popülerdim. Bana kimse öyle bir şey diyemiyordu. Ben hem tatlıyım hem yakışıklıyım oğlum. Benim öyle bir ayrıcalığım var Ebo. Mesela sana baktığım zaman yakışıklı diyebilirim ama sana tatlı diyemem. Ama bana baktığın zaman ikisini de diyemiyor musun? Demiyor mu lan pezevenk? Bak amına koyayım bir De, demem birisi- Tamam, yakışıklı de, yakışıklı de, onu da de.
Oğlum çok tatlı çocuk. Hayır vallahi diyorum diyorum diyorum. diyorum, Diyorum diyorum. <clears throat> Kaç banda da oturayım da amına koyayım şuna.
Berkay üç lira göndermiş, nasılsın abim? Teşekkür ederim, iyiyim kardeşim. C P'de Taz iki lira göndermiş, banlanmışım kanka, neden bir şey de yazmam. Yazmam ben chat'e valla. C P'de Taz'a baksanıza bir ya. Yazın bir ya. Bir bakın bir. Ben bir şey yapmadım diyor. Kesin bir şey yapmıştır bak ha.